Vallahi yok. Hediye geldi ya. Hiç paylaşmadım PlayStation falan diye. Ben oynamayacağım zaten onu.
Görebiliyor musun oğlum?
Ya bunu abi bilmiyorum. Panda anlaşmalı diyorlar.
Abi çok para veriyorlar PlayStation.
Öyle muhabbet dönüyor, ben bilmiyorum.
Öyle böyle değil ya para.
Rahatsız olmuyorsun değil mi?
Sony abi.
Ha? Yok abi. Yani şey anlamında çok para veriyorlar ya. Bazen ne yapacağımı bilmiyorum. Böyle
PlayStation beş şeklinde ev yaptır abi.
Galiba yaptıracağım şöyle beş katlı beyaz bir şey yaptıracağım. Sonra çatısına oturacağım böyle.
Bak buraları kaçırmayın. Tatlı yedirme anları böyle.
Güzel ama tatlı.
Güzel güzel.
Kemal getireyim mi?
Evet.
Kanka.
Et vardı ya.
Kanka
Var ya, anlıyorsun bu işten.
Vallahi
Anlıyorsun bu işten.
Twitch çok tehlikeli bak dikkat et. Überküloze şey kendi müzisyene yediriyor falan yazarlar.
Ağzına veriyor.
Abi tabii abi.
Güzel
Bu arada ben
Oğlum ben onu demeyeyim dedim lan.
Burada sıkıntı yok değil mi abi?
Her şey özgür.
Ha,
Sigara. E, bilimum sözler.
Normalde yasak mı bunlar?
Hayır değil.
Ben bu arada hiç bilmiyorum.
Ya sigarayı biraz azaltırsak ben de son üç
Hani-
Birazdan başlayacağım çünkü.
gündür ağır öksürük artı balgam var da ateş
Nasıl öksürük var? Kaç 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 kaç.
Topla topla.
Nono'da da yasak diye biliyorum.
Evet evet.
O zaman Alper sen neler yapıyorsun abi? Şöyle dönmeye çalışacağım komple bir herkesi de ben. Sonra ortak muhabbetimize gireriz.
İyi abi.
YouTube'da zaten akıyorsun.
Videolar devam. Bu aralar platform falan yapıyoruz. İşte e, toplamda bizim dört kanalımız var. Haftada ikişer videodan sekiz video çekmeye çalışıyoruz.
Oha maşallah.
İnanılmaz yoğunluk.
Abi bir şey anlatacağım. Alper'le ilgili bir hikaye. Uludağ'dayız. Kar tatili. Ekibiyle geldi. Bizi bir tane video çekeceğiz. E, P U B G Mobile videosu çekmiştik o zaman. Sabah başladık. Gece bitmedi. Ertesi sabah bitirebildik videoyu. Alper siz ne yaptınız abi dedim. yedide kahvaltılarını yapmışlardı ekipçe. Abi altı tane video çıkartmışlar. Videolar şöyle videolar. Otur, kızağını yap. Yarış, kazanana şu kadar şu. Sonra ön, sonraki video kar, kardan mezar yapıp kapatıyorlar. Bu seviyede altı tane videoyu makine gibi bir günde çıkartabiliyor herif. Yani YouTube öğrenecekseniz yegane yerlerden birisi.
Abi şöyle- Ya şöyle bir şey yapıyoruz. İşte o gün orada e, tatile üç gün dört gün kalsın dedik. İlk gün işimizi bitirelim. Sonra full e, kayak falan filan derken o yüzden öyle bazen kasıyoruz.
Mesela bizim ekip şöyle dört gün tatil yapıyor. Son anda video yetişirse. Bir de o bir de o dört güne ben de yoktum. İyice bir sıkıntılı olmuş yani video çekim süreci. Size bayağı özendik orada.
Evet.
Evet, çok saygı duyduk yani.
Yok siz de iyisiniz ya bu konuda.
Evet.
Bu arada Twitch aleminde en çok sanki YouTube'a önem veren sensin gibi geliyor bana. Şimdi burada şey...
Hayır, Panda benden eskidir mesela YouTube'da.
Dönence.
Ama-
Öyle demeyelim de.
Uğraşıyoruz
Yo doğru şimdi.
Ya,
Ya bir bok yedim de şu an
Yo yo. De-
Abi YouTube
ağzımdan çıktı da.
Şu anlamda doğru.
artı Twitch ilk bir milyon yapan bendim ama bunlar yeri değil yani böyle şeyler.
Biz de olduk kardeşim. Geçen ay.
Geldi mi abi plaket? Geç geliyor.
Yok da sormadılar bile ya. Hani plaket ister misin kardeşim? Henüz sormadılar. Bekliyoruz. Ama şey doğru yani.
Kodunu istemek lazım abi. Bazen hiç sormuyorlar.
Ha, öyle bir şey mi vardı?
Aynen. Ben sana şey yaparım.
Şöyle diyor.
Tamam abi ben onu sorayım.
Ha tamam.
Ama bu adam dediğin gibi YouTube özel içerik yapıyor.
Sen de uzun adamsın.
Evet.
Abi ya da ben kısa. Herkes uzun amına koyayım ya.
Deyince kısa da gözüküyor olabilir bir şeyden öyle diyorlar.
Efe sen neler yapıyorsun bro?
Valla e, ne yapalım? E, bir platform değişikliği.
Sattın Twitch'i.
E, izleyicilerimizle beraber minik bir göç seansı gerçekleştirdik.
Bu arada seksen bin olmuşuz. Bizim rekoru kırabiliriz abi biraz daha böyle.
Arkadaşlar
Kanka bir şeyler anlat. Böyle bir ayrılık falan yarışma bir şey yok mu kanka?
benim Nono'dakiler bir dönün sonra tekrar şey yaparsınız oraya doğru.
Soyulsun abi.
Şu anlık gelin ama rekoru kıralım. Ee, Nono'dayız abi, platform değiştirdik. Şu anlık iyi gidiyor. Herhangi bir sıkıntımız yok.
Kişi selam verdi bu arada abi.
Şükür.
Böldüm gene de.
Aleykümselam benden de. ee, baya güzel gidiyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Öyle yani. Bildiğin gibi aynı yayıncılık nasılsa her gün açıyoruz yayınımızı, kapatıyoruz. Muhabbet, sohbet yani.
Döneceğim mi bir
Dön bir iki araba alsın.
Bir selam daha bekliyor ama onun için.
Error verdi ha.
Şey,
Hayır drop olmasın.
Oo hemen hemen işte ya.
Hayır, hayır.
Bin bitrate.
Yok. Drop
Geldi.
Geldi geldi.
Lan,
Geçiyor.
beş bine falan.
Hallettim hallettim.
lan drop öyle müdahale edilebiliyor mu ya?
Halledemiyorum ne oluyor lan?
Evet o normal O B S'ten açmışlar. Elle giriyor adam. drop, girdi mi
Ben drop, ben drop gördüm mü mikrofonu kapatıp küfür ediyorum. Ama o geçiriyor bazen böyle.
Müdahale edemiyorsun yayında.
Sakin sakin buradayım.
Ama şey özelliği var. Aynen.
Bin mi yazıyor orada?
Bine düşürdüm.
Bitrate'i düşüyor.
Bu bir wireless'lardan çıkalım, bir yirmi kişi herhalde aynı anda yüklendi abi ondan o bak.
Abi kanala bir de kanalın kaldırabileceği şey de var. Biz şeyde yaşadık Kemal. Abi
Ona alıştım çok daha.
mesela belli bir yerden sonra kimseye host atamıyorsun. Twitch'in sana ayırdığı sunucunun gücü de bitiyor. Bunu bir kere yaşadık biz. Otomatik çöküyor yani.
He, o sunucu, okey.
Ya çünkü mesela fazla izlenmeye başlıyorsun ya, orada sunucunu değiştiriyor senin. O sırada da yayın ister istemez gidiyor. yüz kırk binde yaşamıştık onu. Şimdi
Doğru doğru.
Host atamıyorsun ya Tuğkan abi.
Harbi mi lan?
Evet evet.
Derde bak yüz kırk bin ne demek? Vay arkadaş ya.
Öyle dertler oluyor abi.
Çok çok üzüldüm ya hakikaten şimdi.
Aynen öyle dertler oluyor.
Ayıp etmiş. Ayıp etmiş Twitch.
Beyler arkadaşlarınızı çağırın. Şu yüz kırkı yüz kırk bir bin yapalım bugün be.
Ya Instagram'a hikaye hikaye bir şey atın ya.
Ben özel bugün özel çoraplarımla geldim.
Kaydırma işi kaçta açılıyor?
Bileğimi göstermek istedim arkadaşlar.
Abi onu satışa çıkarırsan bayağı talipçisi var.
Oo,
Ben yakında yıkıyorum.
evet, evet. Küçük bir şey gelmiş.
Sinan'dan şey gelmiş. Bunu da göstereyim kameraya.
Sözleşme gelmiş. <laughs> Hepimiz seviniyormuşuz burada.
Onu onu netlemeyecek yani netlemeyecek okuyalım.
Ya o iş, o işi şu an yapamayız kanka.
Netlemeyecek okuyalım.
Söyle söyle oku.
Teşekkürler Elif İndiren Can.
Ee, Efe
Hello. İyi yayınlar. Sigara kötüdür Tuğkan. İçmeyin sigara.
Bana patladı yani.
Canlı partnerlerimizden demiş Çisil.
Doğru söylüyor.
Sigara odamız da var orada herhalde artık öyle yapacağız.
Evet evet. Mutfaktarız.
Bir kişi kalıyormuş burada.
Dıt ben bunu alıyorum. Bu ne ya?
Yok, sefer Oradan buraya doğru duman girmesin diye böyle buradan.
Çok teşekkür ediyorum.
Sen neler yapıyorsun Kemal?
Abi ne yapayım, benim bildiğin gibi goy goy sohbet.
Dansöz oynatmışsınız abi.
muhabbet. Dansöz oynattık.
On numara yayında.
Ban yemek nasıl bir duygu mesela?
Ban yemek tuhaf bir duyguydu. Bir de neyse şimdi bir şey
Dansözden niye yemedim peki?
Hayır, hayır, hayır.
demeyeceğim neyse.
Ne oldu? Bir dakika, orada bir şey var.
Kimler kimler izledi o videoyu da biz dedik bana neyse.
İzlemeyin abi şunları işte.
Evde özel videolar çekilmiş yayın öncesi dansözde.
Tabii tabii. Yani şöyle kimler kimler izledi biz dedik o bana. Ama dedik olsun yani.
Ben de onu anlamıyorum abi. Mesela pornografik reklam çıkıyor yanında adam I R L yaparken. X fark etmez.
Yine evet öyle bir şey oluyor.
Hoşuna gitmiyorsa ban yemiyor olman lazım.
Olan gariban oluyor.
Doğru. Ama bir sıkıntı yok ya, döndük güzel döndük. Çiğ köfte partisi yaptık. Dansöz oynattık.
Güzeldi, güzel, ben de izledim.
Vallahi güzel bir dönüş oldu bence. Siz ne yaptınız asıl ya?
Abi biz burayı kurmaya çalıştık işte.
Size Bitti herhalde, para bitti sizde. <laughs> Evden de gördüğüm kadarıyla.
Bizde para bitmez azalır kanka.
Ya bir bak bakalım şöyle bitmiş mi?
Öyle, aynen, evden de bir gördüğüm kadarıyla iyi harcanmış, onu söyleyeyim.
Dropçuk arkadaşlar. Drop değil onlar.
Evet evet hiç drop.
Kemal asansör yok ama.
Nasıl ya?
Evde asansör yok diyor.
Ha.
Dışarıya kurduk filan. Durun oğlum, şey yapmayın. Onlar dışarıdan vermiş gördüm ben.
Ha, anladım.
Berk niye Efe oturuyor demişler. Öyle mi gözüküyor o açıdan?
Yok yer var
Ya bu ev aslında bir stres testi oluyor abi. Bu kadar insan gelebiliyor sonuçta demek ki. Baktığın zaman.
Hop. Sakin.
Aman exit'e basma. Yayın kapanır. Kanka yapma.
Kapatıyorum lan.
Ee,
Mito'ya çok soru geliyor chatten. Diyorlar Mito ben neredeyim A Q diyor diyorlar.
Abi kamerayı kapatırsanız konuşurum.
Anlaşılmamaya çalışıyor değil mi şu an?
Abi dedim böyle bir yayınımız var. Değerli dostlarımız geliyor. Gelmek ister misin? Öncesinde bir mangal partisi var.
Mito'yu blurlayabiliyor muyuz orada?
Kamera açacak mısınız dedi adam. Kamera açacak mısınız? <laughs> Sağ olsun değerli e, yüzünü, hürmetli yüzünde burada.
Estağfurullah.
Bravo!
Bravo!
Ben şakşakçısıyım buranın böyle.
Evet.
Abi Mito, Mito'nun olduğu Crossfire videosunda bile adam yine orada JPEG olarak vardı. Ağzına oynattık yani videoyu.
Yedim yedim. Hala video çıkıyor.
O sanırım yani Crossfire.
Oradan video falan yayınlıyor, para kazanıyor.
Stüdyoya girmiş orada trendde miyim diye bakıyor baba. Hala paraya bakıyor bu adam ya. Tüm film boyunca bunu yaptı biliyor musun?
Abi YouTuber'lar mı çok kazanıyor, yayıncılar mı?
YouTube Stüdyo.
Bir dakika.
Aa bir şey söyleyeceğim. Sizin filminiz var değil mi?
Yayıncılar. Evet filmimiz var.
Orada tanıştık kendisiyle.
Nasıl bir duygu? Kim kim daha çok çalışıyor?
Ben daha çok çalışıyorum.
Kemal yani şey.
Ben genelde şikayet ediyorum.
Çünkü şöyle- Bak şöyle bir şey oluyor arka planda. Kemal jol içiyor Ali biçimle şeyde. Böyle köşede. Ben orada işte yayına giriyor, girdik mi bir- birileriyle konuşuyorum falan. Ama Kemal de çok çalışıyordu tabii. O sırada yayın yapamadı.
Ama şey, Biraz Tarzan da oluyor. O biraz stresli bir adam böyle.
Evet.
Her şey hemen takır takır olsun.
Aynen.
Ben baba yaparız yani öyle.
Aynen.
Genel öyle baktığım için.
Bende o da var. O yüzden. Bir de o dönem e, Kemal'in karavanı gelemedi. <laughs> Yayın karavanı.
Yayın karavanı
Oo,
Yayın karavanı.
Ama bunlardan bahsetmeyelim.
Kemal'in-
Bak benim
Millet orayı benim evim zannediyor dışarıda.
Dağıtın lan evi. Karavan diyor oğlum adam.
Benim yatım olduğunu ilk defa burada duyurayım. Karavan gelince buradan ben
Yatım. Abi ne yapıyorsun bizi yakın.
Abi dökülelim bu yayın bak söyleyeyim. Herkes varsa bir şey söylesin yani.
Tamam
Tuğkan abi de uçağından bahsetsin o zaman. Var mı abi böyle bir şey ya?
Abi her gün elli bin izleniyor adam ya. Bak ben çok mutluyum, bu kadar izlenemeyeceğim bir daha ben. seksen beş bin yazıyor. Nerede izleneceğim bir daha ya? Abi seni tekrar herkesin önünde çok tebrik ederim. Yıllardır da yayınlarında da söylüyorum. Bir yayıncının kalitesi yayın kaydının izlenmesinden belli olur bence. Yani yayın biter, izleyemeyenler gelir izler değil mi? Kemal.
Doğru.
Senin yayın kayıtların bir milyon izleniyor. bir milyon.
O kadar çıkmıyor. Arada bir çıkıyor.
sekiz yüz dokuz yüz bir milyon.
Arada bir çıkıyor.
Hadi sekiz yüz olsun.
Onu pa-
Tamam.
Hadi yedi yüz sekiz yüz diyelim.
Helal olsun.
Eyvallah kardeşim.
panel yeterse oraya çekiyoruz bir milyonu.
O- Oraya da vuruyorum. Instagram'a da vuruyorum. Oradan YouTube'a da vuruyorum.
Ortak kullanıyoruz bazen. Bunu çok konuşan oluyor.
Biz mesela. Aynen.
Oğlum yapma yapma yayını kapatacaksın lan.
Ha. Vallahi kapatırım bu arada.
Aa, alın, alın, Arkadaşlar anketle tanıştıracağım sizi.
Yapma.
Çok kısa tanıştıracağım.
Anket
Anket kabloyla oynuyordu.
Kameraya sokma.
Dünyanın en kedisi. Bak geldi Ethernet'e sardı, drop girecek. Anket. Alın abi.
Girdi bak drop girdi.
Bu elden ele yapalım abi anketi.
Anket.
Bir Beşiktaşlı futbolcu varmış bu evde. Onun kedisi bu. Karısı beslemiş.
Kediler
Enzo Rocco.
Enzo Rocco mu? Ben bilmiyorum.
Ben, niye adını verdim adamın?
Kanka harbiden niye öyle bir şey yaptın?
Drop var.
Yo fark etmez. Varsa gitti.
Tepki gösterdi amına koyayım. Drop var.
Lan lan.
Ona göre.
Kanka kıssak ses gitse de olur sanki ya. Radyo yayını.
Zaten Mito konuşurken direkt düşür abi.
Podcast'e mi döndürelim? Ben her müdahale ettiğimde bak settings'i açıyorum direkt azalıyor. Kapatıyorum yine artıyor. Çok fena.
Ya bence bu şu an tamamen şeyle alakalı abi.
Sunucu değiştiriyor, sunucu gezdiriyor.
Evet, Sunucu değiştiriyor.
Evet evet. Şu an e, bu kadar insanın sığacağı bir sunucu yok. Özel bir sunucuya koyuyor bizi Twitch teknik olarak. Avengers demişler ekibe. doksan bir. Vallahi geliyor rekor amına koyayım. Beyler paylaşın. Ya beyler paylaşın ya. Bak yüzsüz bir adam değilim. Cool'um normalde de. Kral yüzsüz cool yapalım amına koyayım ya şunu. Bir daha bu adam vallahi bu kadar adam bir arada göremezsiniz yani. Ee, ne?
Evet ya.
O yemeği verirsen ben gene gelirim. Çağır.
Yemek güzel değil mi abi?
Ha, ona gelirim ben.
Kebap.
Aa bir de yemeği yiyemeyenler var.
Abi yemek güzel deme bak Kemal. Kemal ne yemeği dedi.
Şey mikrodalgaya Kemal'le Tukan için koysanıza.
Vallahi yemedik yemek.
Böyle buraya gelsin. Buraya gelsin.
Yok yok burada şey, yayında yemeyelim.
Yayında- Yayında sponsorluk harcayamıyoruz abi.
Arkada bir-
Ayıp oluyor.
Sen gel gel.
Et suşileri falan koyun.
Yayından sonra yeriz ya bir şey olmaz.
İçecek.
İçecek olur. Viski falan.
<laughs> Bakma chat'e bakma. Sen hata yaptın. Bizim gibi arkada oturacaktın.
Evet doğru doğru.
Var var.
Biz arkadaşlar göbeği saklamak için arkada oturduk.
yirmi beş yıllık Sivas varsa.
Gerçi herkes zayıf burada. Bir ben şişmanım.
Tamam sıkıntı yok. İçime çektim, sıkıntı yok artık.
Dino Game herkese selam göndermiş. Ortam süper demiş.
Aleykümselam.
Çisil selam göndermiş. WhatsApp bayağı akmış benim bugün. Yazmayan eski sevgililerim yazmış.
Herkes Çiyan'ı soruyor bak.
Abi
Hayır hayır.
Ya arkadaşlar ondan kaçamayacağınız belli.
Abi o senden kaçıyor.
Ya bizim
Sıkıntımız o bizim. Geçen elinden kaçırmışsın.
Hayır abi.
Hayır abi, kaçak modu alacağım hemen.
<laughs> Ya artık şunu yapalım.
Bilmiyorsunuz. Bir şey yapmıyoruz
bir şey diyeceğim ya. Şaka maka.
Sözümüzü tutalım yani.
Ciddi ciddi Tuğkan'a sordum telefonu abi gözü çıkartma ihtimali var mı gerçekten? Çok uysal bir hayvan ve şov mu dedim. Yok. Sakat bir hayvan abi. Çok büyük zarar verebilir yani.
Sakat hayvan.
Yılan mı?
Çiyan.
Her bok var. Kaan her bok. Yılan da var.
Abi ben o- ben o
Arada evimden çıkıyor benim.
Çiyan da var.
Ben kontrolüm dahilinde
Tuğkan abi ben o videoyu izledim. Elimi delik deşik etti. Cantuğa neler yapacak diyorsun.
Bir de o söz verdiğimiz zaman on iki santim, şimdi yirmi santim oldu.
Abi
Sen yirmi beşlik olacak bak söyleyeyim. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Ve bir sessizlik oldu değil mi?
Adını ne koydun abi?
Adı yok.
Ha.
Adı yok. Ama geçen gün Namık Hoca'nın yüzüne koyduğumuzda, eline tarantula verdiğimizde, ayıptır söylemesi, şey oldu adam, ter döktü yani. Dinlemiyor yani. Komando-
Abi Namık
Abi Sat komandosu ya.
Namık gibi bir adam bile.
Cantu Sat komandosu değil.
İşte düşün. Yani sat komandosu ne yapıyorsa bu adam neler yaşayacak.
Ben çığlık atıp panik yapacak bir adamım hemen. Hayvanı da korkutup.
Bak yaklaşık seksen tane iğnenin yüzüne battığını düşün.
Abi ne yapıyorsun?
Abi niye böyle bir şey düşünüyorsun?
Böyle yürüdüğünü düşün. Bir de bence Unlost'ta özel vücudun içine atacağım için onu.
Aa hayır hayır.
O böyle meme kıvamı böyle bir girecek.
Abi yüzünde dedin.
Evet, evet.
Oğlum size şey size de gezdireceğim.
Ben avukatıyım, ben maaş alıyorum.
Sana da tutturacağım.
Önce sana saplayacak zaten, merak etme.
Önce siz test edeceksiniz, en son Unlost.
Kim test edecek? Yok abi.
Siz. Ne var ne yok.
Hayır abi deal belli. Ben abi öyle bir şey sanmıyorum ya.
Bak kaç kişi böyle yok mok dedi, yapma.
Abi yok dedi, ne, ne yapıyorsun evde yani?
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu evde bu evde arada bir normal örümcek geziyor, ben kafayı yiyorum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hallederiz.
Bahçeli mahçeli ya, bir örümcek oluyor, ben çıldırıyorum evde. Çıyan da yemin ediyorum ölürüm.
Geçen gün Alp'le kavga ettiler. Diren mikrofonun üzerine örümcek gelmişti. Alp ona vurdu.
A- attı ya üstüme.
Odada
Nerede o?
Kim vurdu onu?
kayboldu gibi oldu örümcek. Alp. Nerede Alp?
Gitti içeride.
İlk Alp'ten başlayacağız.
Hissetmiş kaçmış.
Ah, Alp'ten başlayalım eyvallah.
Diren ama bak duymadığım küfürler etti orada Alp'e, öyle söyleyeyim sana. Mesela Alp'e aptal Alp diye bir şey söylüyorlar. Çok kızıyor Alp buna.
Evet söylemeyin.
Ne diyorlar?
Aptal.
Kahretmesin.
Aptal.
Hayır.
Ne diyorlar?
Gelsin de bir.
Aptal Alp abi.
Bunu kullanalım arada. Kızıyorsa özellikle.
Alp şimdi içeri uçan tekmeyle girecek, yemin ediyorum kapıya açıp.
Ay.
Ohoho.
Dur doksan uçuyoruz ya. Maşallah.
Arkadaşlar
Ayarlasana abi şeyin ayarını biraz daha arttır şöyle şey.
Dur bir ben modlara yazayım.
Arkadaşlar
Evet o zaman Twitch'in kralına geldi soru. Benim gözümde öyle yani.
Veya senin gözünde öyle mi Kemal ya da Tuna'nın gözünde? Tuğkan bir numara bence şu anda. Ne diyorsun abi?
Yani istatistik olarak zaten her şey belli şu an ortada. Adam
Abi bunların önemi yok. Bir gün o çıkar, bir gün biz çıkarız. Önemli olan kardeşlik, dostluk kardeşlik.
Ver.
Bundan işte kazanıyor.
Bu arada bak şakasını yapıyorum.
biliyor musun? Bana sorsan Kral benim derim.
öyle.
Harbiden böyleyim diyor.
Şu an kralı falan yok. Vallahi biz Kemal'le falan da daha yeni konuştuk yani böyle şeyleri. Sohbetini yapıyoruz
Evet, Yani iki bin yirmi birde kim izlensin?
Bak Kemal çok güzel yürekli bir adam bu arada. İlk defa biz yan yana geliyoruz. Hiçbir yerde görmediniz bunu. İstanbul'a geldiğimizi gördü. Abi hoş geldiniz dedi. Hoş bulduk dedim ben de. Yani Kemal'le muhabbet ediyorduk ama yan yana gelmemiştik. Bütün dramalardan, pisliklerden uzak bir adam abi Kemal. Ve bizim ekibi de mesela sahipleniyor. Biz de onun ekibini çok seviyoruz. Diren'le mesela onun ekibinin ortak çok arkadaşlıkları var.
T K T Eray hayırlı olsun.
Eray, Eray'da dedim bir de salı gününe kadar bir elli bin lira var mı? Ondan aradım da.
Ben tahmin ettim de çok ses çıkarmıyor.
Sen anladın zaten aynen. Efe vermeyince.
Yok, iki bin yirmi birde inşallah kırıyoruz bunları.
Al çay.
Vallahi.
İnşallah abi yani Twitch ortamının böyle dramaya, kötülüklere ihtiyacı hiçbir zaman yok bence.
Ederim.
Yok vallahi yok.
Değil mi? Bizim bütün görevimiz YouTube ve Twitch olarak insanlara pozitif enerji vermek, güldürmek, eğlendirmek değil mi zaten?
Öyle de işte bugüne kadar öyle yapılmamış.
Niye gülüyorsun?
Çay olmadığını anladı herhalde.
Onu kaçak koymayın ama uçağa. Onu söyleyeyim ya.
Ya kaçak çay yaptık ondan biraz acı.
Öyle mi? Güzel.
Ben de çay alabilir miyim bir tane?
Ee, şey,
Tabii kardeşim.
Göz kırpıyor bir yandan.
Abi ben de çay istiyorum ama çay istiyorum.
o çay neyse ondan alayım.
B B L ekibi sarhoş çıkıyor değil mi?
Çayın bir beş dakikası var, hemen demleniyor şu an.
Tamam.
Öyle yani.
Peki sen neresi diyorsun Tuğkan? Senin yayın ömrün bizim kadar, benim kadar yok mesela.
Ne o?
Son üç yılda aslında sen yayıncı oldun ve tepeye oturdun. Nasıl bir duygu mesela bu? Böyle doğaçlama sorular soruyorum abi muhabbet.
Ya doğaçlama soru. Bak hep yayınlarımda da söylüyorum. Benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Yani istatistik hepimizin için önemli. Hepimiz buna bakıyoruz. Yalan değil bu. Ama ona göre yön vermiyorum kendime yani. Hani şunu yaparsam daha çok izlenirim, bunu yaparsam şöyle otururum, böyle tahta otururum. O kafalar var ya.
Evet.
Bizim fanboylar da yapıyor onu.
Evet.
Ya öyle bir derdimiz yok. Benim yok en azından.
Yani hep söylediğimiz mesaj kimsenin taparcasına sevmeyin, fanboy olmayın aslında.
Çünkü bak, herkesin, Herkesin bir dönemi var kardeşim. Herkes bir yerde o hype'ı yakalıyor, o sevgiyi yakalıyor, anlayışı yakalıyor.
O döngü zaten aslında. yani.
Dönüyor abi o. Yani yarın öbür gün rakam vermeyeyim de daha az izlenmeyi göze alarak bu işi yapmalısın. Çünkü sen yoruluyorsun, sen sıkılıyorsun. İnsanların senden daha çok istatistiğe kasması ve bunu düşünmesi daha yorucu bir şey yani.
O da psikolojik bir baskı yaratıyor değil mi? Ben de yarattı abi, yalan yok yani.
Yaratıyor abi, yaratmaz olur mu? Yani mesela atıyorum, sallıyorum bizim aşamadan konuşuyorum. on beş bin izleniyorsun. Mesela herif geliyor diyor ki niye on beş bin izleniyorum bu ne? Ya ne var kardeşim on beş bin bir de yani.
on beş bin lan bir de.
Ne oldu da biz bir anda on beş bin lira yirmi bin lira konuşmaya başladık.
kanalından
Oğlum üç sene önce yayıncılığa başladığında Tuna hatırlar. Noobstar'da. Kaçtı tap izlenme?
sekizdi, yediydi.
Evet.
Değil mi? O civarlardaydı yani. Şimdi on beş bin beğenilmiyor yani.
Şimdi on beş bin beğenilmez olmuş.
Biri yazmış bu arada, böldüm.
Ne yazmış?
Abi, Olursak Kaza bela yüz elli K.
Bir saniye. Şimdi böl.
Şunu hemen çekiyorum abi. Takmayacağım makinama.
Nasıl lan?
Birinin ne olacak abi bu?
Kaç gigabaytla onun RAM'i?
Abi yirmi dört gigabayt.
Hayır,
üç bin doksan mı?
üç bin doksan var mı size kanka?
Bir ince gaza geldim gibi.
Var lan, onlarda da var, nasıl yok?
Bir ince gaza. Yo ben Nvidia yaptım ya.
yüz elli mi?
Berk Keklik ve Mito yarım saat konuşsun diye bir şey geldi.
Biz aldık sözü.
Yarım saat.
Bu arada yer değil bak, dönüşümü yapalım mı?
Başladı.
Yapalım yapalım.
Vallahi biz yer değiştirelim.
Aynen, aynen.
Biraz sohbet edelim.
Hadi hadi tamam.
Şey, şey yapıyor.
Ben çay alayım zaten.
Bakalım bir de Alper'den de balon ne zaman patlayacak?
Ya, göbeği olmayan.
Aaaa! üç yıldır izleniyor iki milyon.
Gel ben sana anlatacağım.
Gel bir anlat bakayım sen bana.
Hadi bakalım. Arkadakiler
Patlayacağım, sizi duymasın.
Ben o göbeği oraya getirmem kardeş.
Ya böyle bir yuvarlanarak.
Böyle çatal vererek.
Biraz daha Elvin linç etsin.
Şöyle.
O da değişsin böyle.
Ben de değişeyim, bunu da birine takdim edeyim.
Yani biz gelelim Ne o? Bende yok kardeşim, bana verme. Alerji Harbi yok mu sende de?
Bende de yok ya. Yok vallahi.
Nasıl sende
Bak az önceki muhabbet oydu işte. Bize yollamadılar mesela.
Bari o kadar linç yedik.
Biz kahraman olduk, bu adamlar linçlendi.
Ben götürüyorum.
Çok garip yani.
Hadi selametle.
Mesela bende de PlayStation beş yok. Ben sevilen bir insan.
Herkes çıktı lan, sigarayı beklemiş herkes.
Oğlum ne oldu? Yayın boşaldı bir anda.
Türkiye'de LOL ve...
Evet abi.
Bende bende.
Yok, ön arkalı değişelim dedik.
Bu arada Berk de arkadaşlar Twitch'e başlıyor.
Kim başlıyor?
Uberkuloz.
Harbi mi?
Vallahi abi var kafamda.
Niye öyle bir şey yapıyorsun?
Yani
Hayırdır lan?
Sen bu adamlardan destur aldın mı birader?
Abi zaten şu an niyetim hem ilk yayını hem de geleyim, herkes burada bir üç beş bir şey öğrenirim.
Aldı, aldı. Konseyden-
Bir şey kazanırım.
Agresifiz biraz yani. Kavgacı insanlar.
Evet.
Bu adam
Belli abi zaten baksana kurban olayım.
Bu arada harbiden sana bayılıyorum yani.
Ben de çok seviyorum.
Teşekkür ederim abi. Ağzım dolu, çok konuşamıyorum şu an. Çok kötü hissediyorum, konuşamıyorum.
Yo olsun olsun götür.
Ben de sana bayıldığım
Bizim ortamlarda takılırız hep baklava, işte ne bileyim böyle ne yap bugün neler yaptın başka?
Et salatası.
Nasıl ağırladın misafirleri?
Et suşisi vardı.
Ee.
Ama sayılmaz ki abi, terbiyesizlik olur.
Ne? Şaka yapıyorum.
Sosis vardı.
Ararsam açmayın menüsü diyorsun. Ben anladım seni.
Tuğkan abi saçının bir kısmını Direncen abime bağışlar mısın? <laughs> Direncen ister misin? Kestireceğim.
Abi yemin ediyorum canımı veririm ya.
Diren sen yeni şeyini göster.
Neyi mi?
Tarzını.
Arkadaşlar evet.
Bak bence
Mito hadi.
Aa, evet.
Mito nerede?
Oldu mu olmadı mı?
Oğlum Mito kaçmış gene.
Saçım yoktu, saçım yoktu, sakalımı övdüm.
Sakal güzel olmuş bu arada, ben şey yap.
Güzel olmuş mu?
Vallahi bak Biraz daha sanki böyle ucunda olabilir gibi ama uzaması lazım.
Harbi mi? Biri şey yazmıştı. Çok çok doğru bir karar.
Bak adamlar Hasret.
Dwarf musun, punk mısın karar ver.
ya. Aslında iki üç ay böyle şeysiz yayın yapacaksın, kamerasız. Mis gibi abi.
Kamerasız yayınlar çok rahat ya.
Evet.
Ya bir şey diyeceğim, bu ne kadar rahat okunuyor ya.
Vallahi rahat yani.
Tuğkan abi harbiden saç vereceğim bana ya.
Vereyim oğlum.
Vallahi çok
Ama